Herkese yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hazırlandım şöyle. Yüzüme bir şeyler sürdüm. Makyaj yaptım. Saçımı da şöyle sımsıkı topladım. Üstümü değişip geleceğim. Ufuk işe gitti. Ben de hemen bulaşıkları falan topladım. Atmam gerekenler vardı makineye. Onları attım. Şurayı falan bir toparlayayım. Şimdi saklama kaplarım, saklama kutularım, düzenleyicilerim burada. Bugün sizlerle şu gördüğünüz gıda dolabını düzenleyeceğiz. Kavanozlarımı da yıkadım. Bunların hepsini böyle buraya ayırdım. Şu ışığı bir açayım daha net olsun. Tüm kavanozlar makinede yıkanıyor. Bir saatlik bir program. Yani şey programı var. Kiri analiz ediyor. Ona göre kendisi program ayarlıyor. O programı seçtim. O da 1 saat 12 dakika sürecekmiş. Şu an bunlar burada. Hem kavanozları doldururum dedim şeyden önce, Ramazan'dan önce. Böyle temiz temiz bir başlangıç yapmış olayım dedim. O her an işe başlama ihtimalime karşı temiz dursun diye. Aslında camları falan silmem gerekiyor. Ama inanılmaz böyle garip bir hava var. Bir yağmur yağıyor, bir yağmıyor. Bir de yağmur yağdığınca böyle rüzgarla birlikte uçarak yağıyor. O yüzden camları mahvediyor. Bu hafta daha dursun diyorum. Belki Ramazan'da birer gün, birer gün, birer gün silerim o şekilde. Bugün günlerden pazartesi, Ramazan çarşamba günü başlıyor. Hayırlısıyla, hayırlı Ramazanlar herkese. Ben Ramazan'ı çok seviyorum. Bu Ramazan'da niyetim aslında her gün video atmak. Ramazan'da her gün bir aksilik olmazsa video yayınlayalım. İftara ne pişiriyoruz, ne yapıyoruz diye. Bence güzel olur. Böyle bir şey yapabiliriz. Hadi ben şimdi hemen üstümü değiştireyim. Su siparişi vermiştik. Su hala gelmedi. Aslında onu bekliyordum hani. Çünkü kapı açılacak. Dolap hemen gördüğünüz gibi şurada. Su gelsin, o fasıl da bir bitsin. Rahat rahat başlayayım diye düşündüm ama suyun geleceği de yok. Bu arada saçlarımı böyle dümdüz şeyle yaptım. O Taft'ın saç spreyi var bende, saç köpüğü. Çok hoşuma gitti ya. Ben genel olarak yazın o modeli kullanıyorum. Güzel oluyor yani, benim hoşuma gidiyor. Şöyle hafif bir makyaj yaptım. Hadi ben hemen şimdi üstümü değiştireyim. Şu pijamalardan kurtulayım. Sonra işimize koyulalım. İşimize başlayalım. Şimdi üstümü değiştim. Geldim. Öncelikle burayı bir boşaltacağım. Bir krem süreyim önce. Nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Hızlıca hemen bir boşaltıp geliyorum.
En alt kısmı zaten geçenlerde düzenlemiştim. Ne var, kaçar adet var böyle bir kağıda yazıp o şekilde planlamıştım. En azından elimde ne var ne yok görürüm diye. O yüzden şimdi burayı yapmayacağım. Hatta şurada şöyle küçük bir boş alanım bile kaldı. Mutfak şu an korkunç halde. Bunlar burada. Ama çok güzel olacak eminim. Çok güzel olacak ya. Çok düzenli olacak inşallah. Şimdi şu tekli olanları alıyorum. Vanilyaları falan öne sıralayacağım. Bu böyle süper oldu. Bunu hemen şimdi oraya götürüyorum. Götürmedim, salona götürdüm. Şu yarım yarım olanlar bir kalsın bakalım. Şimdi burada nişastalarım. Pirinç unu, işte sütlü toz çikolata. Şuna koyalım. Kakao. Mesela krem şantim bir paket kalmış. Krem şanti almalıyım. Salona götürüyorum, masanın üstüne. En son dolaba birlikte sıralayacağız. Şöyle koyabilirim sakızları da. Sakızlar burada. Bir tane aldım. Abur cubur kutusu.
Hatta abur cuburları bu siyah koyayım bence. Derin daha iyi olacak. Vallahi süper oldu. Baharatları şu alanda toplamış olalım. Şu ikisi de nane galiba ya. Bu nane. Bu da nane. Bunların ikisi de nane. Bulaşık makinesi de bitti. Ben aylardır niye bunu akıl edemedim? Çok kötü bir düzende. Şuradan da... Ha, buradan açılmıyor mu kapağı? Açılmıyor. Şöyle açılıyor. Yo, buradan da açılıyor. Buradan da şöyle yarım olarak açabiliyorsunuz. Tertemiz. Bunu neden daha önce akıl edememişim ben ya? Süper oldu, süper. Bu kalsın, bunu zaten kavanoza dökeceğim. Benim şurada yeşil bakliyat kavanozlarım var ya. Onlara dökeceğim. Tatlı yapacağım zaman bunlardan alırım direkt. O miniklerden alıyorum. Bu sefer hadi sonra onları doldur falan. İşkence gibi. Buna unu koyayım bence. Söke unu. Kaç kilo? 2. Bu da 3,5 litreydi. Aynen. 3,8 litre. Bunu koyayım. Bu da tamam. Çok fazla tarhana var. O yüzden şimdi bu Pakize annenin bu sene yapmış olduğuydu. Şunu da o mu vermişti? Yok, bunu annem almış. Bizim bir tanıdığımızdan. Ama bu da bayağı lezzetli. Evet, bunu annem almış. Defne yaprağı koymuş çünkü içine. Süper tüketmişiz tarhanaları. Bunu buna boşaltayım. Bunu normal kavanoza koyayım. Tüketelim. Çok boş kavanoz çıkacak. Bunları da arabaya götürürüm bagaja.
Ufuk da şaşıracak. Çocuk bir şey almak istemiyordu oradan ya. <laughs> Çok kötüydü. Ya bu benim ne zamandır aklımda aslında ama bir beğenip böyle bir düzenleyici seçemedim. Nasıl bir şeyler yapayım falan. Bir de böyle bir şeylere ihtiyacım olduğunun pek farkında değildim. Hani cam bakliyat kavanozlarım olduğu için süper oldu. Makine bitti. Ben onları yerleştireceğim. Şimdi yaptıklarımı buraya sıralıyorum. Bunları da doldurdum ben. Bunları Instagram'a bir içerik olarak çektim doldururken. Çok keyifli oluyor öyle videoları izlemesi. Instagram'dan izlersiniz. Burada da paylaşırım aynı zamanda short video olarak. Şimdi bu şekilde hadi mutfağa geri gidelim. Bir fenalık geldi artık, bir an önce bitireyim diye. Şimdi şöyle ben şuradaki yayıntıları topladım. Burada elimde kalanlar var. Bu kırmızı biberleri öncelikle şu minik şeye almak istiyorum. Yalnız bu buna renk salar mı acaba ya? Löp badanak boşalttım ama. Yalnız bir şey diyeceğim, çok iyi kokuyor. Of. Bu sene yaptıklarından koymuş galiba Pakize annem. Böyle 3 tane kavanoz duruyordu. Çok can sıkıcı bu durum. O yüzden böyle olması daha iyi olacak. Bir şey değil mi? Acıymış. <laughs> Normalde acı yapmıyor. Ama o bayağı acıymış. Bu da tamam. Bu da bu bir önceki yazdan kalma olabilir. Bunun rengi çünkü buna göre bir tık daha açık. Bunu bu kavanoza koyacağım. Bunu direkt tüketeceğim. Bunu yıkayamayacağım çünkü yağlı atıyorum. Götürüyorum. Yerler feci. İnanılmaz kötü. Hele şimdi o kırmızı biber poşetini elimden düşürdüm. Döküldü. Evet. Bu nane annemden. Şurada bir bulgur pilavım, bulgur pilavı. Burada bir bulgurum var. Bunu da bir kavanoza dökeyim. Kurtlanma ihtimaline karşı. Ya çok şükür evimde şu ana kadar hiçbir şey kurtlanmadı. İnşallah kurtlanmaz da bu saatten sonra. Bunu da götürüyorum.
Mısırı buna aktaracağım. Kalanı ilk bunu patlatırız. Bu bunda kalsın. Bulguru da buna koyacağım. İlk bunu kullanacağım. Diğeri eski bulgur çünkü. Ya bu eski, diğeri o kavanozu açtığım yeni bulgur paketi. O yüzden ilk bu bitsin. İçeriye burada birazcık ev makarnası var. Kavanozsuz. Abi şaka mı? Buradan da bir kavanoz kırmızı biber çıktı ya. Çok varmış. Neyse içeriye götüreyim. Şu yarım balı da götürüyorum. İçim kıyıldı. Sadece bunlar kaldı. Aa, aslında bunu koysaydım o kaba daha iyi olurdu. Mısır gevreğini. Ama az kaldı zaten. Bu bitince öteki kaplarla değiştiririm. Çünkü bu Pakistan'ın kavanozu. Bayramda İzmir'e giderken götürürüm ben bunu. Ne zamandır fırın makarna yapmadığımı fark ettim şu anda. İçeriye götürüyorum. Ya kovadan aldım. 4 paket bebe bisküvisi var. Onu yerleştirdim. Şöyle bir irmik. Pardon, köftelik bulgur. Kahve. Bu da Himalaya tuzum. Bunun yanına başka koyacağım bir şey. Makarna, küp şekeri de şey koy. Aslında bence bulguru normal bir kavanoza koyayım. O bitecek. Onun yerine küp şekeri koyayım. Çok daha iyi olur. Bunu da götürüyorum. Bulguru buna koyacağım. Süper, tam gel. Şunu bir yıkayayım. Götürüyorum. Tamam. Bu da tamam.
Bunu da götürüyorum. Bunu aldım. Bunun içerisine tuzu koyacağım. Şu kuru üzümü koyuyorum. Kalan acı biber var. Kavanozdan bittikçe buradan takviye ederim. Şu pasta süsü. Pasta malzemelerinin yanına koysam daha iyi olacak. Yanına koyayım bunu. Yulafımı buraya koyayım. Bunu da götürüyorum. Birazcık ev makarnası var. Onu da bu kavanoza ekleyeceğim. Kapaklarını değiştireceğim şimdi. Bu da içeriye. Artık yerleştirmeye geçtim. Şu üstteki 3 rafı burayı bitirdikten sonra yapacağım. Allarımı koyuyorum önce. Ellerimi çıkardım. Sıvı yağımı koyuyorum. Çat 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 yerleştireceğim şimdi. Bunu koyuyorum. Lütfen sığ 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 sığdı. Bu abur cubur kutumuz. Şunları şimdilik şöyle koyuyorum. Çünkü bu yukarısını düzenlediğimde bir raf daha açılacak gıda için. Daha iyi olacak. Hatta boşaltayım burayı direkt. Şimdi Mükemmel olmadı mı? Aa, inanılmaz iyi oldu. Şu an burada tek sinirimi bozan şey şu un kapağının lila renk oluyor olması. <laughs> Onun haricinde mükemmel oldu. Çok iyi. Buraları da halledeceğim. Öncelikle şu dolabın yerini değiştirmek istiyorum. Şuraya alacağım. Orada krem şantiler kalmış. Onları da kaldırayım. Sonrasında diğer bakliyat kavanozlarımı buraya sıralayacağım. Çok sık kullandıklarımı. İlk bunu yapacağım. Normalde bu videoda yaptığım yemeği göstermeyecektim ama farklı bir şey yaptığım için göstermek istedim. Hemen şöyle kısaca göstereceğim. Çok uzun bir haliyle göstermeyeceğim. Karnabaharı böyle normal bir yuvarlak karnabahar şöyle şöyle dilim şeklinde kestim. Böyle yaprak yaprak, çok oynatmak da istemiyorum dağılmasın diye. Şöyle şöyle dilimledim. Şimdi bunları zeytinyağı, sarımsak, kırmızı biber, nane, kekik, zerdeçal hepsini karıştıracağım. Birazcık da mısır unu atacağım içerisine. Her yerini böyle yağlayıp bulayıp fırına vereceğim. Hem çok sağlıklı hem de çok pratik bir yemek olacak. Birazcık makarna vardı. Ben makarna yemeyeceğim muhtemelen. Üzerine de sarımsaklı yoğurt. Olmazsa olmazımız tabii ki. Hemen şimdi bunu yapacağım. Bitmiş halinde gösteririm. Şimdi şurada zeytinyağı, sarımsak, mısır unu, kırmızı toz biber, karabiber, tuz, birkaç tane daha baharat atacağım. Kekik atacağım. Nane atmayı düşünmüyorum. Bunun üstüne böyle fırçayla süreceğim. Bu arada Instagram'dan paylaştığım bu düzenimi bayıldınız. Bayıldınız yani. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar var. Çok mutlu ettiniz beni. Böyle her iki tarafını da çevirip sürdüm. Yaptığım o harçtan şimdi hemen fırına atıyorum. Böyle kızarana, çıtır çıtır olana kadar bekleyeceğim. Pişti. Çıkardım fırından. Şöyle bir çatalla bakalım. Evet, pişmiş, çok güzel hem de. Çok çok güzel. Soğusun, şu minik parçaları tadayım.
Karnabahar mükemmel. Ama mutlaka mısır unu ekleyin, çıtır çıtır oluyor. Harika. Bayağı soğumaya başlamış. Bu da kirlendi, yıkamam lazım. Tamam, şimdi bir şeyler yiyeceğim. Sonrasında şu dolabı halletmeye geçeceğim. Burayı da düzenledik mi bitiyor. Bu arada bu Viking'in çok amaçlı yüzey temizleyicisi, kokusu mükemmel. Ben bununla her yeri siliyorum. Halıya geçenlerde salça dökülmüştü. Şimdi üst kata şunları koyuyordum. Önde kalmalı. Arkaya koyayım. Tütür leblebi. Burada da şunlar. Arkaya. Ufuktan bir mısır canavarı. Şekerim. Burada işte chia tohumum, uyku çayları falan var. Şu böyle koyayım. Ama aşağıdan yer açılır. Şuna koyacağım. Sığarsa daha güzel olacak. Sığdı. Aldım. Biliyorum.
Geniş açı almam lazım çünkü biliyorsunuz mutfağım birazcık dar. <laughs> Şimdi şunu sileceğim. Yani bu dolabı iyi ki almışım. İyi ki. Ekmek tenekemi de koyuyorum üstüne. Şöyle. Hatta şu örtüyü değiştireyim ya. Kirlendi de zaten. Versem acaba? Şimdilik kalsın. Yazın bakalım yorumlara. Siz beğendiniz mi? Nasıl buldunuz? Su şişesini de koyayım masaya. Şunları da artık yarın yerleştireceğim. Bugünlük gerçekten bu kadar. Artık videoyu burada sonlandırıyorum. Bayağı yoruldum. Çoğu işimi de hallettim. İçime çok sindi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Size de fikir olmuştur. Çünkü bu Ikea'nın düzenleyicileri hem fiyat olarak çok uygundu hem de görüntü olarak çok tatlı ve şık duruyor bence. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni gelen abonelerim, takipçilerim hepiniz hoş geldiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.